Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ben şimdi tavuk soteden sonra burma mıydı, vurma mı neyse işte baklava yapıyorum.
Büzme baklava mıydı?
Ha, büzmeymiş.
Büzme. Baklavamızı alırken şerbetimiz orada kaynıyor.
Çok sıcak. Kar yağıyor ama evin içi de yanıyor. Çok sıcak.
30'a düşürdük.
Seni söylemediğin sürece babama da söyleyeceğim.
30'a da evin içi ısınıyor.
Bütün dünyaya.
Aynen.
Biliyorum ki kurbanlar da canavarlar da uzaydan gelmiyor. Hepsinin sırtının telini
Şerbetimizi de gösterelim.
çocuğu
Masumiyet ilk bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.
Sadece düz değil, mükemmel düz ve uzun saçlar. L'Oreal Paris Elsev'den yeni Dream Long mükemmel düz keratin içeren pürüzsüzleştirici serum. Sür, düzleştir, uzat. Saçların 4 santim daha uzun ve mükemmel düz görünsün. Elektriklenme yok, kabarma yok. Elsev'den Dream Long'la sen de saçlarını uzat uzatabildiğin kadar.
Bunu buraya koyalım.
Çünkü biz buna değeriz.
Tamam.
Benimkiler okula işe gittiklerinde onlar beyaz
Kaç tepsi yapacaksın?
Bir tepsi ben.
Tamam.
asıl ben içindeki
Kalanını ne yapacaksın?
Börek yapacağım.
boğukluk, yoğun kıvam,
Çıtır börek.
Çıtır börek mi?
hiçbir şey yok. Biraz rahatladım.
Senin böreğin çok güzel oluyor.
Easy Fish Oil Omega 3 ve D vitamini içerir. D vitamini bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Daha fazla bilgi için easyfishoil.com.
Bebeğinize özel Vicks Baby Balm. Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm, bebeğinizin cildini nemlendirir. Vicks Baby Balm'la size de bu huzuru sessizce kutlamak verir. Vicks Baby Balm eczanelerde.
Biz fıstıklı yapıyoruz baklavamızı.
Türkiye'nin bir numaralı şampuan markası Elidor yenilendi. Her şişesinde farklı yağlar, vitaminler ve proteinler içeren Süper Blend formülüyle her saç tipi için özel bir çözüm. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Peki senin yeni Elidor Süper Blender'ın hangisi?
Bakmadan da yaparmış.
Easy Fish Oil Omega 3 ve D vitamini içerir. D vitamini bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Daha fazla bilgi için easyfishoil.com.
Bir de bundan dedeye de veririz anne.
Şeker hastası olabilir mi ki? Ama fazla.
Şeker az.
Öyle dışarıdaki gibi şekerli yapmıyoruz ki.
Ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz,
Ne?
Kaç bardak koydun şeker?
2.
Tamam.
yerini dolduramayacaklarımız.
4 de su koy, 3 de su koysaydın.
3 de su koydum.
Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız 300 hayat Sigara yüzünden kayboldu.
3,5. Geliyorlar anne.
Git kapıyı aç.
Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterileri Ta eskilerden.
Biz buyurun, hoş geldiniz.
Lezzetin hası Şahin'den.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kız şu sandalye ver çocuğa.
Yok, gerek yok.
Geç oğlum, sen bu tarafa geç. Geç kızım geç.
Abla sen otur, ben çıkarım zaten az sonra.
He?
Az sonra dışarı çıkarım zaten.
Ya orada burada o zaman.
Sonuçta paramız.
Hiçbir şeyin yok dedi ama dedi çok stres yapmışsın, çok sinir yapmışsın dedi. İyi ki dedi içine atmamış bu yağlar dedi.
Yani.
Bir ilaç yazdı, eczane ilaç bir saat bekledik herhalde değil mi Hatice?
Evet.
Eczane karışımı yaptı. Öyle Sağ ol, Allah razı olsun.
Sana geçmiş olsun. İlaç mı süreceksin şimdi?
Banyo yaptım Hatice sürdü her tarafına.
İyi, rahatlattın bari.
Yumuşacık oldu her tarafım, pamuk gibi oldu. Şey yani ne bileyim.
Şerbetimiz kaynadı.
Sessiz sessiz konuşun ama duyuyor.
Ondan sonra ne bileyim. Özel
Bakayım nasıl yaptın? Ya bu kadar mı?
şeylerine baktı. Fizik.
Şimdi bunu
Son yufkayı da sığdırsam iyi.
Dayı dedi.
Yeter bence, fazla sıkı yapma.
Değil mi? Aynen.
Anne bu kadar yeter değil mi? Fazla sıkı olmasın.
Yok, fazla sıkı olmasın kızım.
Dökeyim mi tereyağı üstüne?
Erisin o, erisin.
Bir daha mı eriteyim?
Bir de o yağ az ama.
Şuradan limon. Hadi şunu alttan tutsana. Al bir şey. Limon suyu döksem olur mu anne?
Olur.
Şerbeti.
Olur.
Az bir şey dök.
Hadi yağa bakayım.
Tamam.
Hadi şunu da yarısını da erit. Bunun yarısını da.
Hakan Bey mesaj attı.
Aa.
Acil görüşmemiz lazım.
Bu kadar limon tuzumuzu da atalım.
Limon attık ya, limon tuzu da tamamdır.
Kes anne bunun yarısını da koy. Yine şey sıkışmıştır da sana gelmiştir.
Arayayım mı sence?
Şuraya öyle.
Yağımız yetmedi. Birazcık yağ eritiyoruz. Şerbetimiz kaynıyor.
Para kalırsa.
Birazdan da fırına gidecek.
Bak bunu
Ana nasıl demiyorum.
her taraf bembeyaz olmuş.
Şerbetimiz kaynıyor. Yemeğimiz hazır. Çekiyorum resmini.
WhatsApp'a da at.
Çektim bir tane.
Nerede benim kocam?
Açtım şey kettle'ın içinde attın mı?
Taktım anne fişini. Evet, yağımız eriyor.
İyice erisin kızım o ya.
Tamam.
Bir zaman cız edecek.
Tamam.
Hadi diyeyim bırak onu.
Hacer'im etrafı topluyor, kurban oldu.
Annem iyice erisin dedi ya.
Dur bir de ben resmini çekeyim.
Ben ikinciyi aldım.
Yağ döktüğü zaman düzelecek. Şöyle karşından bir denem bakayım.
Şunu kapatayım mı? Kaynıyor.
Kayın olmuş mu bu?
Bak.
Olmamış daha. Bir bakayım düzelecek mi? Yok. Bu yağ az ama hadi hadi şey nerede öbür yağ?
Aha burada.
Onu da koy.
Hepsini mi?
He.
Oha.
Eline dikkat et.
He. Yağ az ya.
Yağımız az gelmiş.
Hamurda nasıl düzeltecek onu?
Annem üstüne yağ koydu.
Kızarınca değil mi?
Hayır hayır güzel mi? Orada eriyecek.
Şerbetimiz daha olmamış.
Oluyor oluyor.
Daha olmamış değil mi?
Şekerine baktın mı?
Yok bakmadım da.
Yağımız eridi. Şerbetimiz kaynıyor. Annemin arkadaşı gelmişti. Nescafe yapıyoruz.
Mert gelecek böyle sonra. Ay ben daha güzelleştim kremi de sürünce.
Annem sen zaten güzelsin. Kurban oldu.
Çok yağ ya. Kaşına şöyle dök.
Olmuş mu?
He. Yavaş. Elini yine yakma yavaş.
Kime diyorsun lan?
Hatice'ye diyorum ikisini birden getiriyor.
Arkadaşlar fırına koyduk baklavamızı.